A eşittir 2 üzeri 80, B eşittir 3 üzeri 60 ve C eşittir 5 üzeri 40 olduğuna göre verilen ifadeleri küçükten büyüğe doğru sıralayınız. Bu tür sorularda sıralama varsa ya tabanların aynı olması lazım ya da üstlerin aynı olması lazım ki biz rahatlıkla sıralayalım. Bakıyoruz üstlere, tabanlar farklı çünkü. 80, 60, 40. 3 sayının da ortak özelliği 20'nin katı olması. Ben A sayısını şu şekilde düşünüyorum. 2 üzeri 4'ün 20. kuvveti. B sayısını 3'ün küpünün 20. kuvveti. Çünkü 3 ile 20'yi çarparsak 60 eder. C sayısını da 5'in karesinin 20. kuvveti şeklinde düşünüyorum. Bu durumda 2'nin 4. kuvveti 16'nın 20. kuvveti oldu. B sayısı 3'ün küpünün 20. kuvveti 27'nin 20. kuvveti oldu. C sayısı da 5'in karesinde, 5'in karesi 25'in 20. kuvveti oldu. Üstler hep aynı olduğu zaman biz küçükten büyüğe yapacağız. En küçük sayımız ne burada? A. A küçüktür. Daha sonra 25 gelir. C o da küçüktür B. Demek ki en büyük sayı B sayısıymış. Doğru sıralama A küçüktür C küçüktür B şeklinde olacak.